Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars hile serisinin 3. videosunu çekiyoruz. Bir önceki videomuzda 1363 izlenme, 40 like gelmiş. Bu serinin devamı gelmesi için bu videoya 35 like artı 100 izlenme. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, Google'e Brawl Stars APK yazıp alttaki oyun indir kulübe giriyoruz sitesine. Buradan X-ray indir diyorsunuz. Şuraya indir diyorsunuz. Çarpı tıklayın. Ben indirmiştim. Bir daha indirmemek gerek duymadım. Şimdi indirdikten sonra nereye geliyor bu? Buradan indirenlere geliyorsunuz. Burada çıkıyor. Buraya gelip kurabilirsiniz. Buraya arkadaşlar adımızı yazıyoruz. Rinlox yazalım gitsin. Arkadaşlar, savaşlar diyelim. İlk savaşımız 35 rütbelik Shelly. Buradan gelelim, bir tane kutu açalım. Bu karakter geldi. Dükkana gidip buradan mega açalım. Mega kutusundan da bir tane robot geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devamı, bir dakika. Arkadaşlar, bu serinin devamı gelmesi için işte bu videoya 35 like artı 100 izlenme gelmesi için like atın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. İyi günler.